Sayın Başkan, çok değerli katılımcılar, çok kıymetli misafirler. Konuşmaya başlamadan önce en içten sevgilerimi sunar. Tebliğimizin konusu Asya ekonomilerinin ekonomide Rönesans bağlamında tetkiki. <clears throat> İktisat modeli insan merkezli hak, hukuk, ahlak ve temel değerlere dayandırılması gerekmektedir. Avrupa'da ortaya çıkan Amerika, Afrika ve Asya hakim olan homo ekonomik yaşanabilecek bir dünya tasavvuru olarak sabitlenmişti. Homo ekonomik ben merkezli iktisat anlayışını getirmiş, insanlar arasının ilişkinin temeline kişinin kar ettiği karı yerleştirmişti. Bundan dolayı dünyada dengeli ve adil bir ekonomi meydana gelmiyordu. <clears throat> 20. yüzyılın başlarında Batı ekonominin düşüşe geçtiği, Asya ekonominin de yükselişe geçtiği ve küresel ekonominin merkezi konumuna geleceği tezi ortaya atılmıştı. Batı üstünlüğü tezine karşın Çin merkezli Asya'nın üstünlüğüne vurgular öne çıkarılmaya çalışıyordu. Asya ekonomik yönden yükselişe geçmiş olsa da Asya kıtasında otoriter yönetim tarzları, işsizlik sorunu, yoksulluk, gıda güvenliği, adil ve dengeli ekonomiye geçiş sağlanamamasından dolayı bu ekonomilerin başarı olarak görmek mümkün değildir. Yükselen Asya ekonomilerin orta gelir tuzağına düşüp düşmediğini sorgulanmadan dengeli ve adil bir ekonomi bağlamında değerlendirmeden Asya ekonomiler için bir Rönesans tabirinin kullanılması ne kadar doğrudur? Tebliğimizde yükselen Asya ekonomilerinin nedenleri ortaya konulurken Asya ekonomileri için tanımlanan Rönesans kavramının adil ve dengeli ekonomi modeli bağlamında değerlendirmelerden ibarettir. Avrupa'da kendi çıkarını önceleyen ekonomik insan modeli inşa edilmişti. Bu ekonomik insan modelinde ahlak devre dışı bırakılmıştı. Ahlaktan bağımsız bir ekonomik insan modeli iktisat toplum hayatında tehdit ve riskleri de beraberinde getiriyordu. Oysa ahlak sadece bir arınma değil, aynı zamanda sosyal ekonomi hayatının rasyonel düzenlisidir. Bu düzenleme çok uzun bir oluş ve yoğruluş aşamalardan meydana geliyordu. Bundan dolayı ahlak temeline dayanmayan iktisat alan maddi ve mana ilişkilerini bir denge üzerinde yürütemiyor, mutlu bir azınlık sınıfının ortaya çıkmasını sağlıyordu.
Batı ekonomik modeli burjuva beylerinin ihtiraslarını sürdürmesini sağlayan iktisadi bir alana dönüşmüştü. Batı iktisadi düşünce insanı değersizleştirmiş, onu bir iktisadi üretim aracı, bir kaynak olarak görmüş, onu metalaştırmış, insanın sahip olduğu ontoloji değerlerden arındırmıştı. Liberal ekonomik modelinde maddi boyutun öne çıkarılması toplumdaki riskleri de beraberinde getirmişti. Liberal <clears throat> ekonomi modelinde bencil piyasa ahlakı hakim oluyordu. İnsanlar bencil dürtüleriyle hareket ediyor, iktisadi hayat ilerliyor ama iktisat hayatında bir türlü denge kurulamıyordu. Bundan dolayı toplum çatışma alanlarına sürükleniyor. Birlik beraberlik bozuluyor, şiddet ve terör körükleniyor. İnsanın yaratılış gayesi ve varoluş nedeni hızla bozulduğunda umutsuzluğa sürüklenen azgın, sapkın, zavallı bir insan prototipi ortaya çıkıyordu. Yeni Zelanda Başkanı 2009 tarihinde yaptığı bir konuşmasında kötüleşen sosyal sonuçların eşlik ettiği bir ekonomi başarının, ekonomi büyümenin bir başarı olmadığını belirtilebiliyordu. Yeni bir ekonomik modeliyle ekonomik büyümede denge kurulabilirdi. Bireyin iktisadi davranışlarında kendi çıkarlarını maksimize edebilecek arzu ve zevklerin peşinden koşan homo ekonomik insan tipi yerine üreten, çalışan, paylaşan bir ekonomik tipi yerini almalıydı. Asya'da Çin, Japonya, Güney Kore, Hindistan gibi ülkelerin ekonomiler hızla yükselişe geçmişti. Küresel piyasanın en önemli aktörleri konumuna gelmişti. Nitekim 1979-1990 yıllarında sadece Çin'de 320 bin yabancı firma resmi olarak kurulmuştu. Çin Komünist Parti'nin ileri gelen seçkinler ülkeye gelen yabancı sermayeyle ortaklık kurmuş, siyasi gücünü ekonomik bir güçle <clears throat> geliştirmişti. Seçkinler kendi çıkar ve menfaatleri doğrultusunda özel işletmelerin devlet tarafından desteklenmesini, geliştirilmesini sağlıyordu. Ülkede ekonomi sürekli büyüyordu ama bir o kadar da yoksulluk büyüyordu. Çin ekonomisinin merkezinde insan ve toplum yer almıyordu. Yerini seçkin insan yani elitizm yer alıyordu. Hindistan'ın da uygulanan ekonomik paradigmalar insanlar arasında farklılıkları, ayrıcalıkları meydana getirmişti. Ülke ekonomi büyüyor ama toplumda yoksulluk ve refah seviyesi devamlı düşüyor. Güç ve yetkileri kendi çıkarı doğrultusunda kullanan bir zümre hızla büyüyordu.
Elitizm, üretim araçlarını elinde tutmanın verdiği güçle toplum karşısına çıkıyordu. Devlet politikalarına paralel bir ideale sahipti. Büyüme için gerekli olan istihdam alan oluşturma iddiasıyla kendilerini devlet tarafından korunmasını sağlıyor. Elitizmin büyümesi bizzat alt gelir grup eliyle gerçekleşiyordu ve toplumsal eşitsizliğin üzerine kutsal bir örtü olarak yayılıyordu. Biz kavramını benimseyen fertler ötekilerden daha tehlikeli kabul ediliyor, politik ve toplumsal linçe maruz kalıyordu. Alt sınıflar kendi durumlarına rıza göstermeye sürükleniyordu. Büyümenin eşitsizlik işlevi olarak iddia ediliyor, tepkiler bu şekilde etkisiz hale getiriliyordu. Devlet hayatında elitizmin hakim olmasıyla iş ehli olmayan yöneticiler devlet yönetiminde söz sahibi oluyordu. Bunların üzerine aldıkları hususlarda neyi yapmaları, neyi yapmamaları gerektiğini bilmiyorlar. Toplumun ihtiyaç ve dertlerini tespit etmekten çok uzak kalıyordu. Bu yönüyle devlet ihtiyarlık tabiatı hakim oluyordu. Toplumda insan onuru kalkıyor, yerine geçim kaygısı yerleşiyordu. Ancak elitizmin reddedildiği ve iktisadi adaletin tesis edildiği bir ülkede insan onuruna dayalı iktisadi bir toplum meydana gelebilirdi. Onur, hürriyet, mülkiyet arasında çok sıkı bir ilişki bulunmaktadır. Toplumda mülkiyet sahibi olurken bir kısmının mülkiyetsiz olmasından dolayı kişi hürriyetinin kısıtlanması ve kişi hürriyetsizliğe dönüşmesiydi. Toplumsal kişi hürriyetsizliği bir nevi kölelik anlamına geliyordu. Kişi hürriyetinin kısıtlanmasına sebebiyet verecek mülksüzlük sorununa bakınız İslamiyet dikkat çekiyor. Gördün mü dini yalanlayanı? İşte o yetimi itip kalkan, yoksula yedirmeyi özendirmeyen kimsedir. Yazıklar olsun o namazı kılanlara ki onlar namazlarını ciddiye almazlar. İslamiyet'e göre ibadetler bile kişinin kendi hayatıyla birlikte sosyal hayatını düzenlemek için bir kalkış olarak beliriyordu. Yoksulluğun olduğu bir yerde ferdin mutlak özgürlüğü gerçekleşmezdi. Yoksulluk insanın en temel ihtiyaçlarını karşılayamaz hale gelmesiyle kendi hürriyetinden ve ahlakından taviz vermek zorunda kalıyor ve bu durumda toplumsal barışın çözülmesi anlamına geliyordu. İslamiyet, iktisadi hayatı toplumu kuşatacak şekilde ilke ve esaslarıyla doludur. Hür bir iradenin oluşabilmesi toplumda iktisadi bağımlılıkların asgari düzeye indirilmesine bağlıdır.
İslamiyet'e göre her ferdin toplumsal standartlarda bir hayata sahip olması gerekiyordu. İslamiyet'e göre insanın potansiyelini kullanabileceği bir iktisat ortamının oluşturulması ve toplumsal yaşam standartlarına altında bir hayata mahkum edilmemesi gerekiyordu. Toplumsal yaşam standartlarına ulaşamayan bir ferdin iktisadi baskı altında farklı alternatiflere yönelebilirdi. İslamiyet, iktisadi hayatı elinde tutan elit tabakaya şımarık elebaşıları diye uyarıyor. Yani şımarık elebaşıların yaptığı kötülüklerden dolayı toplumun felakete uğrayabileceği şeklinde uyarıyor. Çünkü İslamiyet'e göre toplumun temel ihtiyaçlarını karşılama yerine farklı niyet ve çıkar ilişkisine dayalı toplumsal dengeyi bozabilecek iktisadi alanların üzerinde tasarruf bulunmayı reddetmektedir. Hatta bu kişilere <clears throat> müdahale ve ceza müeyyidesinin öngörmektedir. Tarım toplumundaki otlak yerler tabiri sanayi toplumunda iktisadi üretim alanları olarak tanımlanabilirdi. İslamiyet'e göre iktisadi üretim alanlarının tekelleşmesine müsaade edilmiyor. Üretim alanlarının tekelleşmesi üretim maliyetlerini artıracağı gibi neticede sosyal bir sınıfın oluşmasına zemin hazırlıyordu. <clears throat> Kapitalizm ferdi merkeze almış, ben merkezi iktisat anlayışını benimsemişti. İnsanlar arasındaki ilişkinin temeline kişinin elde ettiği karı yerleştirmişti. İslam iktisat anlayışına göre iktisat hayatının merkezine toplum alınmış ve toplumdaki herkesten ferdi mesul tutmuştu. İnsan hürriyeti iktisatta adaletin gerçekleşmesiyle yakından ilgilidir. İnsanların iradelerinde iktisadi engellerin kaldırılması gerekiyordu. İktisadi adaletin sağlanmadığı yerde seçkin bir zümre insani ihtiyaçlarını tekellerini tutuyor, baskı altında tutuyor ve seçkin zümrenin ekonomide denge ve adaleti gözetmeksizin iktisat anlayışıyla hareket etmelerine toplumda felaketlerin meydana gelmesine sebep oluyordu. Devlet kişi hürriyetini kısıtlayacak iktisadi uygulamalara karşı tedbirleri almakla mükellefti. Çünkü bu gerçekleşmediği zaman iktisadi adalet gerçekleşmez, toplumsal çöküş tedricen gerçekleşir. Tekelciliğin ortadan kaldırılmasıyla mülkiyet yayılma imkanı bulur. Kur'an-ı Kerim'de o mallar içinizde yalnız zenginler arasında dolaşan bir güç haline gelmesin diye buyuruyor.
Mülkiyet ne kadar az kişinin elinde toplanırsa iktisadi hayatta adalet ve denge gerçekleşmiş olur. Toplumda sınıf kavramının ortaya çıkmasını engeller. O nedenle iktisadi anlayış sosyal bozulmalara, ekonomide mutlak tasarrufları engelleyecek unsurlara dayandırılmalıydı. Adalet ve denge üzerinde yürütülmeyen bir iktisat yönetimi insan için faturası çok ağır, insafsız şeklinde ortaya çıkabiliyordu. En sağlıklı ekonomi kalkınma, ekonomi gelişiminin toplumda dikey ve yatay boyutta ilerlemesiyle elde edilir. Yani kalkınma geniş kitleleri kapsayacak şekilde dengeli bir şekilde yürütülmesi gerekiyordu.
Sinan Bey, süremiz doluyor.
Ferdi mülkiyet teşvik edilmeli ama servetin tekelleşmesine kesinlikle izin verilmemelidir. Mülkiyetin alt gelir grubunun desteklenmesiyle ekonomide denge gözetilmiş olurdu. Ferdin onurlu olması toplumda varlığını hissettirecek şekilde bir mülkiyet hürriyetini kazanmasına bağlıydı. Bu varoluşun temellerinden biridir. Mülkiyette <coughs> rekabet toplumsal hayırda yarış şeklinde düzenlenmeliydi. Asya ülke ekonomilerinde seçkin zümrenin yabancı sermaye ile güçlerini birleştirmesi, elitizm güçlenmiş ve toplumda daha belirgin hale gelmişti. Elitizm, uluslararası güçlü firmalarla ticari ortaklıklar ve ekonomi işbirlikleri sonucunda ülke ekonomilerini belirleyici konuma yükselmişlerdi. Asya ekonomilerinde elitizmin oluşmasını sağlayan iktidar partileri ve hükümetlerdi. Asya ekonomilerinde liberal ekonominin geçilmesiyle iktidara yakın kesimler zenginleşmesinin önü açılmış, toplumda ayrıcalıklı bir kimlik kazanmış, iktisadi hayatta tüm gücü, yetkiyi kendi bünyelerinde toplayan elitizmin varlığı toplumda gelir ve adaletsizliği ve toplumsal farkın oluşmasına ve toplumda bireyler arasında tüm hakların eşit şekilde dağılmamasına neden olmuştur. Asya ülkelerinde elitizmin üst